Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder. Hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler. Bir yastıkta hep beraber.
Ay olmaz ki böyle, bu sürtünüyor arkasına. Ay kirlenecek ya. Ay.
İstediğin odunlar geldi anneciğim. Kolay gelsin. Allah'a ısmarladık.
Ha, gel gel gel, gitme gitme. Gel açık yardım et bana, gel çocuğum.
E, Nazlı yok mu?
O süslü Gülden'e ders çalıştırmaya gitti. Zaten çamaşır günleri bir kayboluyor ortada. Gel şu şöyle yardım et de gergin gergin gelsin. Hadi anneciğim. Bak yoksa arkasına değiyor, sürtünüyor. Dur dur şunu bir daha yapacağız, dur. Bu olmadı.
Üf. Of. Anne sen buna kaç şişe çamaşır suyu koydun? Allah'ını seversen. Ah! Ah! Anne!
Aa, çek çek.
Bu makine değil, canavar bu ya! Bu ne ya?
Bağırma sen de, sokma elini öyle dibine kadar, uzaktan uzaktan ver.
Türk ordusuna tank değil, bunlardan almak lazım. Gönder düşmanın üstüne, kol bacak kafa ne varsa koparsın. Ne ya?
Bana bak.
Ha.
Sen hala o kızın peşindesin değil mi?
Güzel kız ama değil mi?
Hmm.
<laughs>
Güzellik önemli değil bir tane. Marifetli olacak.
Marifet sonradan kazanılır ama güzellik kazanılmaz anneciğim.
Ben kızın iyisinden kötüsünden anlarım. O kızdan gelin melin olmaz.
İyi de ben sana gelin aramıyorum ki, kendime eş arıyorum.
Lafa bak. Ulviye Hanım yok mu? Ben sana onun kızını alacağım.
Yapma anneciğim ya. O çok çirkin kız ya.
Çirkinlik önemli değil çocuk. Önemli olan ruh güzelliği. Hem marifetli olacak hem ruhu güzel olacak.
Anneciğim karışma benim işime, Allah'ını seversen. Artık altmışlarda yaşamıyoruz. Ya ben evin kızı değilim ki anneciğim ya. Bu işleri bana yaptırıyorsun anne ya. Kızım var senin ya, ufak oğlum var ya.
Söylenme.
Bunlar bu işler... Aa! Aa! Anne! Anne! Kırıldı!
Ay çocuğum ya.
Oo!
Ah ah, nasıl tekmelemek öyle, Allah Allah. Hem elin gitti hem makine gitti ya. Öf.